As I mentioned earlier, I think that the corporatocracy does not, does not want a strong European Union, and I don't think they want a strong Turkey.
Daha önce de söylediğim gibi şirketokrasi güçlü bir Avrupa Birliği istemez. Aynı şekilde güçlü bir Türkiye'yi de istemez.
Uh, for exactly the reasons that we just spoke of, that if Turkey has a strong united leadership, it, it is then in a position to have the oil and gas resources from all these other countries come through here in the pipelines and to demand that it get adequate payment and be free and independent.
Ve tam da biraz evvel bahsettiğimiz nedenlerden ötürü Türkiye güçlü ve birliği sağlanmış bir lidere sahip olursa, tüm enerji kaynakları zengin komşularından boru hatlarıyla dünyaya enerji dağıtabilir, ecri misli talep edebilir, özgür ve bağımsız olabilir.
Now, the corporatocracy does not want this.
Şirketokrasi bunu istemez.
The corporatocracy would like to have the, you know, have the, have the gas and the oil, but it wants to control it.
Gaz ve petrolü istiyor ama kontrol etmek istiyor. Türkiye'yi istemiyor.
And also, a strong Turkey would mean that the corporatocracy would lose its control over this very strategic.
Ayrıca güçlü bir Türkiye demek, şirketokrasinin bu stratejik alanda güç kaybetmesi demektir. Bunu istemezler. Asla güçlü ülke istemezler.
Yes, and you know, I think I, I think there's there's many factors going on in Turkey right now, but uh, yes, I think that the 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 there's, there's no question about it.
Türkiye'de şu an olanların sebebi olarak bir sürü unsur var. Fakat sol hareketlerle finans devlerinin aynı cepheye geçmesi çok garip bir ittifak. Bunda hiç şüphe yok. Bunun sebebi de Erdoğan hükümetine olan kin ve hoşnutsuzluk.
And and it, it's come about because of the of the resentment of and the discontent with Erdogan administration. Uh, and I also do believe that there's probably uh, a lot of economic hitmen, uh, jackals, people like this, behind the scenes wanting to stir things up.
Eminim ki bir sürü ekonomik tetikçi ve çakallar sahnenin ardından yaşananları kışkırtmak için çabalıyor.
Because it's always been the case that when a country becomes strong or it seems to be a threat to the empire, the best solution is to divide the people in the country.
Bu hep böyle olmuştur. Çünkü ne zaman bir ülke güçlenip şirket imparatorluğuna tehdit olmaya başlarsa en iyi çözüm bu ülkeyi bölmek olmuştur.
We've seen this over and over and over.
Bu filmi tekrar tekrar izliyoruz.
So the whole Middle East was created.
Tüm Orta Doğu'da bu suni sınırlar çizildi.
All the borders are just, as you know, synthetic borders.
Osmanlı İmparatorluğu kocamandı.
We had the Ottoman Empire, which is huge, and then during World War One and World War Two, in between those two wars, we had the, the colonial powers coming in, the European colonial powers, and including the United States coming in and making these arbitrary borders.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Avrupalı sömürge güçleri sahneye çıktı. Amerika işin içine girdi ve bu keyfi sınırları yarattı. Bunun amacı insanları bölmekti.
And a lot of that was to divide the people.
Kürtleri bölüyorsunuz, birçok farklı kültürel grubu bölüyorsunuz.
So you divided the Kurds, you divided various different cultural groups. And, and in the United States, we did this with our own Native Americans there.
Bunu Amerika'da yerel halkları bölmek için yaptık. O yüzden Türklerin gittikçe güçlendiğini gördükleri noktada şirketokrasinin ilk ve en iyi savunma tezi ne olabilir?
So here, when you start to see Turkey becoming powerful, what's the best first line of defense for the corporatocracy? It's to divide the country. It's, it's, it's to help the very rich families side with the very leftist families against a government that previously was seen as a very strong government and a very powerful government.
Tabii ki ülkeyi bölmek. Çok zengin ailelere sol grupların tarafında olması için yardım eder. Önceleri buralarda çok güçlü ve kudretli bir hükümet görüyorduk.
When I was here a little over two years ago, you know, throughout the world, Erdogan was looked at as, as the emerging leader, the man who could be good friends with, with Russia and with Israel and with the Palestinian movement and with Israel and with Iran.
Üç sene önce buraya geldiğimde Erdoğan tüm dünyada yükselen lider olarak görülüyordu. Rusya ile, İran'la ve İsrail'le iyi arkadaş olabilecek bir adam, hem İsrail'le hem de Filistin hareketiyle olabilecek biri. İki tarafı da dengede tutabilecek bir adam.
And it was looked like a man who could, who could, who could, you know, walk very thin lines.
Fakat bu şu an çok büyük ölçüde değişti.
Uh, but now that's changed tremendously.
Tüm bu yaşananları hızla gelişen ülkenizin bütünlüğüne ve gücüne zarar vermek için yapılan bir teşebbüs olarak görüyorum.
So there's been this attempt, I think, to undermine uh, this unity.